Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sindirim kanalı organlarıyla devam edeceğiz. Ee, ilk olarak ağızla başlayacağız. Bütün sindirim organlarını tek tek görevleriyle birlikte, yapılarıyla birlikte işlemiş olacağız. Ee, ilk olarak ağızla başlıyoruz. Ee, ağız besinlerin hem fiziksel hem de kimyasal sindirimlerinin başladığı organdır. Besinlerin dişler ve dil yardımıyla öğütülmesiyle mekanik sindirim ağızda gerçekleşir. Dişler besinleri parçalarken dil de besinlerin karıştırılmasını, tadının algılanmasını ve yutuğa iletilmesini sağlar. Ee, burada ağzın yapısını görüyorsunuz. Ağızda bulunan yapıları görüyorsunuz. Şu kısım ağız boşluğu, dil kaslı bir yapıdan oluşuyor. Dişler alt ve üst çenede sıralanmış. Alt ve üst çene kemikleri, e, geniz eti şu kısımda, bademcikler ve dilin arka kısmı küçük dille birleşmiş oluyor. Bu ağzın yapısı ve ağızın içerisinde bulunan yapılar. Evet, ilk olarak biz dişlerle başlayacağız. Ee, ağız içerisinde dişler ve tükürük bezlerinden bahsedeceğiz. Dilin görevini zaten biz duyu organlarında işlemiştik. Tekrar ona giriş yapmıyoruz. Dişlerle devam ediyoruz. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, dişler ağız boşluğu içerisinde bir ucu alt ve üst çene kemiğindeki çukurlara gömülü, diğer uçları serbest olan kemik görünümlü yapılardır. Besinlerin çiğnenerek ufalanmasını ve tükürük ile karışmasını sağlar. altıncı aydan itibaren çıkmaya başlayan ilk dişlere biz süt dişleri adını veriyoruz. Ee, süt dişleri çocuklarda genellikle e, yedi yaşından itibaren çıkıyor ama e, şöyle bir şey var. Bu yedi yaşından sonra süt dişleri dökülmeye başladığında artık ana dişler çıkmaya başlar. Ve bu ana dişler çıktığında çocuklarda genellikle yirmi sekiz tane diş bulunur. Yetişkinlik evresine geçildiğinde ise otuz ikiye tamamlanır. Bu sayıyı otuz ikiye tamamlayan da üçüncü büyük azılar dediğimiz yirmi yaş ya da yirmilik dişler. Bu otuz iki diş üç ayrı diş takımından meydana geliyor arkadaşlar. İlk olarak kesici dişler var. Kesici dişler alt ve üst çenede dörder tane olmak üzere toplam sekiz adettir. Köpek dişleri alt ve üst çenede ikişer tane olmak üzere toplam dört adettir. Azı dişleri alt ve üstte dörder tane küçük azı, altışar tane büyük azı olmak üzere toplamda yirmi adettir. Hepsinin toplamı da otuz iki tane diş etmiş oluyor. Evet, burada e, ağız içerisinde dişlerin konumunu görüyorsunuz. Ağzın görünümü ve dişleri görüyorsunuz. Üst ve alt dudak burada. Kesici dişler şu ön kısımda görüyorsunuz. Köpek dişleri şu kısımlarda. Küçük azılar, büyük azılar, küçük dil, Ee, ve normal dil. Küçük azılarla büyük azıların yerlerine dikkat edin arkadaşlar. Bunlar önemli. Köpek dişlerinin yerleri önemli. Yine kesici dişlerin nerede bulunduğu önemli. Şu üst kısımda zaten damak adını almış oluyor. Bu görüntüler yani görseller bizim için önemli. Sorularda genellikle görsel üzerinden sordukları için görsellere dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, ağız içinde bulunan yapılardan dişin yapısına geçiyoruz. Ee, dişin yapısını inceleyeceğiz. Diş, taç, boyun ve kök olmak üzere üç kısımdan oluşur arkadaşlar. Dişin taç kısmı kalsiyum tuzlarının kristalleşmesiyle meydana gelmiş sert bir yapıdır. Mine tabakası da denilen bu yapı kalsiyum ve fosfor gibi minerallerden oluşur. Mine tabakasının altındaki tabakaya dentin denir. Dentin kemiğe benzer ve içinde kanallar bulunur. Kemiğe en çok benzeyen yapıdır dişte zaten. Dişin orta kısmında ise sinir ve damar içeren pulpa dediğimiz öz bölgesi bulunur. Ee, şurada dişin yapısını görüyorsunuz. Bakın taç, boyun ve kök kısmı. Taç kısmında sadece mine ve dentin tabakası var. Boyun kısmında pulpa dediğimiz öz tabakası var. Kök kısmı da zaten diş etine gömülmüş halde bulunuyor. Burada damarlar ve sinirler bulunuyor. Ee, bu şekil bizim için yine önemli. Şekil sorusu çok çıkıyor. Tekrar söylüyorum. Şekillere dikkat edin. Ee, özellikle dişin bu taç, boyun ve kök kısmında hangi yapıların bulunduğuna dair sorular çıkabilir karşınıza. Dikkatli olun. Evet, birkaç tane notumuz var. Ee, dişlerimizin dayanıklılığını vücudun en sert ve en yoğun mineralleşmiş maddesi olan diş minesi sağlar. Biliyorsunuz diş minesi dişe sertlik kazandırıyor. Ee, yine çiğneme olayı istemli başlayıp refleks olarak devam eder. Bu not bizim için önemli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tekrar söylüyorum, çiğneme olayı istemli başlayıp refleks olarak devam ediyor. Ee, yine mine tabakası dişe beyaz rengini verirken dentin tabakası sarı rengi verir. Diş yaşlandıkça dentin miktarı artar, mine miktarı azalır. Bu durum yaşlandıkça dişlerin sarı görünmesine neden olur. Yani mine tabakası aşındıkça dentin tabakası ortaya çıkmış olur. Bu sadece yaşlanmakla e, bağdaştırılamaz. Çok fazla asitli yiyecek tüketimi ve dişin bakımının yapılmaması da mine tabakasının miktarını azaltır. Dentin tabakası ortaya çıkmış olur. Bu da diş kaybına neden olur. E, mine tabakasında sinir hücreleri olmadığı için bu tabaka duyarlı değildir. Diş minesi sinirle kaplı olsaydı yemek yerken ısırma, ezme ve çiğneme gibi işlemler sırasında acı çekilirdi.
Evet, ağızda bulunan bir diğer yapı tükürük bezleri. Buna fazla girmeyeceğiz çünkü e, sindirme yardımcı organlarda tükürük bezlerini tekrar işleyeceğimiz için e, sadece çene altı, dil altı ve kulak altında bulunduğunu bilin. Salgıladığı tükürük sıvısı sayesinde de karbonhidratların kimyasal sindirimini başlatmış oluyor. E, burada tükürük bezlerinin ağız içerisindeki yerlerini göreceksiniz arkadaşlar. E, şurası kulak altı bölgesi, dil altı ve çene altı bölgesi olmak üzere üç kısımda bulunmuş oluyor. Evet, ikinci organımız yutak. Sindirim kanalında ikinci organ yutak. E, yutak ağzın gerisinde yemek ve soluk borusunun başlangıcında yer alan düz kas ve zar yapıdaki boşluktur. Üstte ağız ve burun boşluğuna, altta ise yemek borusuna açılır. Ağızda öğütülen besinlerin yemek borusuna iletilmesini sağlar. Yutulma sırasında gırtlak kapağı dediğimiz epiglottisin soluk borusunu kapatarak besinlerin soluk borusuna kaçmasını önler. Üçüncü organımız yemek borusu. Ee, yemek borusu mide ile yutak arasında bulunan yaklaşık yirmi beş santimetre uzunluğunda ve iki santimetre çapında olan kaslı bir borudur. Yemek borusunun başlangıcındaki kaslar çizgili kaslardır. Bu nedenle yutma olayı istemli olarak başlar. Az önce de söylemiştik zaten. Yemek borusunun alt kısmındaki istemsiz çalışan kasların peristaltik kasılma hareketleriyle besinler mideye doğru ilerletilir. Peki bu peristaltik hareket dediğimiz hareket nedir? Ee, bunu şu şekilde tanımlıyoruz. Bir boşluğu saran kasların bu boşluktaki maddeleri ileri doğru ileten düzenli kasılıp gevşeme hareketleridir. Şurada hem yutağın hem de yemek borusunun e, kısımlarını göreceksiniz. Yutak bakın hemen şu kısımda. Şurası yutak, ağız boşluğunun hemen e, arka kısmında. Şurada gördüğümüz gırtlak kapağı, yani diğer adıyla epiglottis. Şurada da hemen yemek borusu ve soluk borusu bulunuyor. E, epiglottis yemek yerken e, soluk borusunu yarım kapatır arkadaşlar. Bunun nedeni yemek yerken soluk alıp vermeye devam edebilmeniz. O yüzden bazen insanlar yemek yerken soluk borusuna yiyecek kaçabiliyor. Ee, ama normalde yemek yemiyorken soluk alıp veriyorken de yemek borusunu tamamen kapatır epiglottis. Ee, yine iki tane notumuz var önemli. Ee, yemek borusunun duvarında içten dışa doğru örtü epiteli, düz kas, bağ dokusu tabakaları yer alır. Bunu soruyorlar arkadaşlar genellikle, sırasını özellikle. Ee, içten dışa ya da dıştan içe doğru olarak öğrenmeye çalışın. İçten dışa örtü epiteli, düz kas, bağ dokusu, dıştan içe de bağ dokusu, düz kas ve örtü epiteli. Ee, peristaltik hareketin mide ve yemek borusunda tersten başlamasıyla da kusma olayı meydana gelmiş oluyor. Bu da bizim için önemli bir not. Ee, dördüncü organımız mide.
Mide karın boşluğunun sol üst bölgesinde yer alır. Sindirim kanalının en geniş organıdır ve kese şeklindedir. Hacmi yaklaşık bir buçuk litre kadardır. Mide duvarının yapısında içten dışa doğru başlıca mukoza, düz kaslar ve periton adı verilen bağ dokusundan yapılmış bir örtü tabakası yer alır. Midedeki mukoza tabakası midenin kendi kendisini sindirmesini önler. Midenin ince bağırsağa bağlandığı bölüme pilor, yemek borusuna bağlandığı bölüme kardiya adı verilir. Bu madde bizim için önemli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. İnce bağırsağa bağlandığı bölüm pilor, yemek borusuna bağlandığı bölümde kardiya adını alıyor. Şurada yine midenin yapısını göreceksiniz. Yemek borusuna bağlandığı kısım bakın şurası kardiya kısmı. Yine bağ doku, düz kas ve mukus tabakası içeriyor. Mukus tabakası midenin kendi kendini sindirmesini önlüyor. Tekrar söylüyorum. on iki parmak bağırsağına bağlandığı kısımda pilor kısmı. Bu pilor ve kardiya kısımları bizim için önemli. Unutmuyoruz, dikkat ediyoruz. Midenin görevleri. Midenin üç tane görevi var arkadaşlar. Önemli olan ilk görevi depo görevi. Besinlerin sindirilinceye kadar depolanmasını sağlıyor. İkincisi sindirim görevi. Mekanik ve kimyasal sindirim gerçekleştiriyor mide. Mekanik sindirim mide kaslarının etkisiyle gerçekleşiyor. Biz buna çalkalama hareketi diyoruz. Kimyasal sindirim ise pepsin enziminin etkisiyle proteinlerin kısmen sindirime uğrayarak polipeptitlere dönüşmesi şeklinde gerçekleşir. Üçüncüsü iletim görevi. Midenin bu çalkalama hareketi sonucunda oluşan besinlere kimüs adını veriyoruz biz arkadaşlar. Bu kimüs sindirimin tamamlanacağı ve emilimin gerçekleşeceği ince bağırsağa iletilmiş oluyor mide sayesinde. Yine bir notumuz var. Mide ağzı mide içeriğinin yemek borusuna dönmesini engeller. Mide ağzı dediğimiz kısım kardiya kısmı. Mide kapısı ise yani pilor ise mide içeriğinin on iki parmak bağırsağına kontrollü geçişini sağlar. Bundan sonraki dersimiz, dersimizde mide salgılarıyla devam edeceğiz. Daha sonra ince bağırsak ve kalın bağırsağı işleyip sindirim sistemi organlarını bitirmiş olacağız. Yine mideye kadar soruları çözebilirsiniz. Sorabileceğiniz sorular olursa eğer yine bana iletirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.